Bugün sanatın tarihle iç içe geçtiği çok özel bir anı konuşacağız. Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen kuşağı şairlerinin hikayesine hem çok kırılgan hem de bir o kadar güçlü bir öyküye dalıyoruz. Hadi konuya girelim. Aslında her şey şu temel soruyla başlıyor. Bir toplum büyük bir travmayla sarsıldığında, kırıldığında sanat buna nasıl bir cevap verir? Sanatçı ne yapar? Sesini topluma doğru mu yükseltir yoksa kendi içine mi çekilir? İşte bu soru bugün anlatacağımız hikayenin tam da merkezinde yer alıyor. Ve işte hikayemizin özü. bin dokuz yüz seksende yaşanan o askeri darbe sanki bir aynayı alıp yere çalmış gibiydi. Biz de bugün tam olarak bunu yapacağız. Otuzda buz olmuş aynanın kırık parçalarını tek tek elimize alıp her birinin ışığı nasıl bambaşka yansıttığını, nasıl yeni bir hikaye anlattığını birlikte göreceğiz. Peki, o zaman ilk olarak o büyük kırılma anına gidelim, yani bin dokuz yüz seksen darbesine ve darbeden hemen önceki atmosfere. O ayna kırılmadan önce nasıldı, ne yansıtıyordu? Gelin bir bakalım. Darbeden önceki yıllarda şiir, adeta kolektif bir davanın, büyük bir toplumsal hareketin sesi gibiydi. Şairler topluma mesaj vermek, politik bir duruş sergilemek için yazıyorlardı. Yani şiirin kendisi bir amaç değil, bir ideolojiyi anlatmak için güçlü bir araç olarak görülüyordu. İşte bu zaman çizelgesi o büyük değişimi çok net bir şekilde özetliyor aslında. İdeolojik ve bütüncül bir yapıdan, darbenin o büyük sarsıntısıyla birlikte tamamen bireysel ve parçalı bir yapıya geçiş. Bahsettiğimiz o kırılma anı tam olarak burası işte. Düşünün, askeri darbe oluyor ve toplumsal alandaki bütün sesler bir anda bıçak gibi kesiliyor. Politik sloganlar, ideolojik şiirler, hepsi yerini büyük, derin bir sessizliğe bırakıyor. E böyle bir baskı ortamında şair ne yapar? Dışarıya bağıramıyorsa mecburen kendi içine döner, kendi iç hesaplaşmasını yapar ve kendi bireysel sesini bulmaya çalışır. Tam olarak da bu oldu. İşte bu mecburi içe dönüş, Türk şiirinde büyük parçalanma dediğimiz dönemi başlattı. Artık ortada tek bir büyük akım, tek bir ortak ses yoktu. Yüzlerce farklı ses, yüzlerce farklı stil. Tıpkı o kırık aynanın her biri başka bir yöne bakan yüzlerce parçası gibi. Peki bu parçalanma tam olarak ne anlama geliyordu? Bir kere artık ortak bir manifesto etrafında toplanan bir hareket yok. Her şair kendi bireysel yolunu çiziyor. İdeoloji arka plana atılıyor, onun yerine biçim, estetik yani şiirin kendisi ön plana çıkıyor. Hani dedik ya, şiir artık bir araç değil, başlı başına bir amaç. Ve belki de en ilginci, şairler geçmişin tüm kapılarını açıyorlar. Halk şiiri, divan şiiri, ne varsa hepsi yeniden, özgürce ele alınıyor.
İşte bu cümle. Şiir, her şeyden önce şiir olmalıdır. Aslında bütün yeni dönemin felsefesini tek bir cümlede özetliyor. Yani diyorlar ki, şiirin görevi bir davaya hizmet etmek, bir mesajı iletmek falan değil. Şiirin tek bir görevi var, kendi varlığını en saf, en estetik haliyle ortaya koymak. Önemli olan mesaj değil, bizzat şiirin kendisi. Tamam, bu parçalanmanın genel çerçevesini anladık. Peki bu durum pratikte hangi yeni yollara açtı? O bahsettiğimiz kırık parçalar somut olarak neye benziyordu? Gelin şimdi ortaya çıkan ana eğilimlere şöyle bir bakalım. Mesela bir grup şair, kelimelerin sözlük anlamlarından çok zihnimizde yarattığı imgelere, çağrışımlara odaklandı. Aslında bu bin dokuz yüz ellilerdeki ikinci yeni akımının bir nevi devamı gibiydi. Okuyucuyu biraz zorlayan, hemen kendini ele vermeyen, üzerinde düşünmenizi gerektiren kapalı, katmanlı bir şiir dili bu. Bir başka grup ise darbenin o boğucu materyalist dünyasından bir kaçış aradı sanki. Yüzlerini maneviyata, metafiziğe, yani fizik ötesi dünyaya döndüler. Onlar için şiir, bu görünen dünyanın ardındaki hakikati, ruhsal olanı aramak için bir vasıtaydı. Ve gelelim en isyankar, en aykırı sese. Bitnik marjinal şiir. Bu, toplumun bütün kurallarına, bütün dayatmalarına karşı adeta bir haykırıştı. Uçlarda yaşayan, hiçbir kural tanımayan bir ses. İşte bu tavır, birazdan çok daha yakından tanıyacağımız Küçük İskender'in şiir dünyasının da kapısını aralıyor. Şimdi bu parçalanmanın yarattığı çeşitliliği daha iyi anlamak için madalyonun iki yüzüne bakalım. Birbirinden tamamen zıt iki şaire, o kırık aynanın iki farklı parçasına odaklanacağız. Ve ilk yüzümüz gizemli bir entelektüel, Enis Batur. İşte bu ifade Enis Batur'un şiirini tanımlamak için belki de en iyi benzetme. Kimyacı gibi kapalı bir dil. Düşünün, bir simyacı ne yapar? Bayağı metallere altına dönüştürmeye çalışır, değil mi? İşte Batur da kelimelerle bunu yapıyor. Onları öyle bir işliyor ki ortaya anlaşılması çaba gerektiren ama bir o kadar da değerli ve gizemli bir şey çıkıyor. Batur'un şiir dünyasına girdiğinizde elinizde bir kültürel harita olması gerekir. Çünkü şiirlerinde Doğu ve Batı geleneklerini bir araya getirir, Latince, Fransızca gibi farklı dillerden kelimeler kullanır. Onun şiirini okumak, karmaşık bir labirente girmek gibi bir şey. Evet, kolayca çıkamazsınız ama o labirentin içinde keşfedeceğiniz entelektüel hazineler, harcadığınız bütün çabaya kesinlikle değer. Ve şimdi madalyonu hızla çeviriyoruz ve tamamen zıt bir yüze bakıyoruz. Karşımızda asi, kural tanımayan, provokatif ses, Küçük İskender.
Sadece bu alıntıya bir bakın. Oysa ben, insanları her şeye rağmen art niyetsiz sevebilecek kadar faşistim. İşte bu cümle bile onun ne kadar kışkırtıcı, ne kadar ezber bozan biri olduğunu anlamaya yetiyor. Faşist gibi bir kelimeyi alıp bilinen bütün anlamlarının tam tersi bir bağlamda kullanarak okuyucuyu adeta sarsmayı, rahatsız etmeyi ve en sonunda da düşündürmeyi amaçlıyor. İşte onun bu duruşunu tanımlayan özel bir terim var: salvotik tavır. Yani bir savaş gemisinin yaptığı salvo atışı gibi hedef gözeten, saldırgan bir tavır. Onun şiiri toplumsal normlara, aileye, dine, bireysel özgürlüğü kısıtladığını düşündüğü her kuruma karşı açılmış bir savaştır adeta. Kullandığı dil de öyle ehlileştirilmiş, yumuşatılmış bir dil değil, aksine ham, keskin ve hatta yaralayıcı.
İşte bu karşılaştırma bin dokuz yüz seksen sonrası dönemin ruhunu o kadar güzel özetliyor ki. Bir tarafta gizemli, entelektüel, geleneği alıp yeniden hayal eden Enis Batur, diğer tarafta isyan dolu, ham duygularla yazan ve geleneği tümden reddeden Küçük İskender. Biri kapalı bir dille fısıldıyor, diğeri kelimelerle salvo atışı yapıyor. Ama sonuçta ikisi de aynı kırık aynanın farklı yansımaları. İşte büyük parçalanmanın getirdiği zenginlik tam da bu.
Peki bütün bu anlattıklarımızdan sonra on dokuz yüz seksen kuşağının bize bıraktığı miras ne? O kırık ayna günün sonunda bize eskisinden daha mı zengin, daha mı anlamlı bir görüntü sundu? Gelin toparlayalım. Belki de en önemli sonuç şu, bin dokuz yüz seksen kuşağı şairin toplumdaki rolünü baştan tanımladı. Şair artık topluma yol gösteren bir rehber, bir ideolog değildi. Onun yerine kendi çağına, kendi yalnızlığına, kendi iç dünyasına tanıklık eden bireysel bir sesti.
Sonuç olarak o kırılan ayna aslında yok olmadı. Tam tersine o binlerce kırık parça bir araya gelerek eskisinden çok daha renkli, çok daha çeşitli ve derinlikli bir mozaik oluşturdu. Yani anlıyoruz ki o parçalanma bir son değil, aslında çok daha zengin bir başlangıçmış.
Ve bitirirken bu hikayeyi günümüze bağlayan bir soruyla sizi baş başa bırakalım. bin dokuz yüz seksenler Türkiye'sinden öğrendiğimiz bu ders, bugünün kutuplaşmış dünyasında ne ifade ediyor? Sizce hangisi daha yüksek bir ses çıkarır? Daha kalıcı bir iz bırakır? Toplum adına atılan kolektif bir haykırış mı? Yoksa bireyin kendi gerçeğini dile getiren kişisel bir fısıltı mı? Üzerine düşünmeye değer.